Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım keyfiniz yerindedir ve her şey yolundadır. Bu videoda gelin Armani'nin Stronger With You parfümü alınır mı sorusuna birlikte cevap arayalım. Öncelikle her zaman olduğu gibi notalarından başlamak istiyorum. Üst notalarında kakule, pembe biber, menekşe yaprağı ve nane bulunuyor. Kalp notalarında ananas, tarçın, kavun, adaçayı ve lavanta bulunuyor. Temel notalarında ise vanilya, kestane, amber ağacı, sedir ve gayak odunu bulunuyor arkadaşlar. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden parfümden bir iki fıs sıkarak öncelikle ilk etkisini bir hatırlayalım. Bu parfümün açılışı muhteşem arkadaşlar. Tek kelimeyle muhteşem. Parfümü almayacak olsanız bile mutlaka bir parfümcüde bunu deneyin arkadaşlar. İlk açılışını lütfen bir koklayın. Gerçekten muazzam güzel arkadaşlar. Bu parfümün açılışına aşığım diyebilirim. İnsana aşık eden bir koku olduğunu söyleyebilirim. Bu parfümde vanilya ve kestane başrollerde ve parfümün ilk açılışında kakule ve ananas ile bu notaların birleşmesi koklamaya doyamayacağınız bir açılış yaratmış arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda vanilya notası gittikçe baskın hale gelmeye başlıyor. Parfüm başlangıcı kadar güzel olmasa da hoş bir vanilya kokusuyla devam ediyor arkadaşlar. Genel ilerleyişi bu şekilde. Özetle açılışı muhteşem olan bir vanilya ve kestane parfümü olduğunu söyleyebiliriz. Kestane notası da parfümlerde benim çok denk gelmediğim bir nota ve gerçekten de parfüme çok çok yakışmış. Birazcık yayılım ve kalıcılığından söz edeyim. Yayılımının yaklaşık 1 metre civarında olduğunu söyleyebilirim. Biraz daha fazla olmasını çok isterdim açıkçası çünkü çok güzel kokuyor. Ama yine de başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Kalıcılığı ise benim tenimde arkadaşlar 9-10 saati gördü. Bu anlamda parfümün yayılımının ve kalıcılığının yeterli olduğunu söyleyebilirim. Mevsim olarak sonbahar ve kış mevsimlerinde tercih edilebilir. Parfümün bir gece parfümü olduğunu söyleyebiliriz. Açık veya kapalı ortamlarda tercih edilebilir. Resmi veya rahat kıyafetlerle de kullanılabilir arkadaşlar. Yaş olarak özellikle gençlere çok yakışacağını düşünüyorum.
Bu parfümün en uygun olduğu zamanların romantik buluşmalar olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Partnerinizi etkilemek için oldukça güvenli bir seçenek olduğunu söyleyebilirim. Bu parfümün bir de Intensely versiyonu var. O versiyonu da güzel ama bu versiyonu kadar renkli olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Aynı zamanda her iki parfümün de kalıcılığı birbirine çok yakın. Bu nedenle Intensely versiyonunu almanızı önermiyorum arkadaşlar. Parfüme 10 üzerinden 7 puan veriyorum. Aslında 8 puan verebilirdim ama parfümün devamı açılışı kadar başarılı değil. O nedenle 7 puan veriyorum. Yine de benim sevdiğim parfümler arasında arkadaşlar Armani Stronger With You. Parfümün şişesi alınır mı sorusuna cevabım evet. Ama kör alışa uygun değil arkadaşlar. Mutlaka bir yere gidip, bir parfümcüye gidip denemeniz gerekiyor. Özellikle ilk denediğinizde kokusu çok çok hoşunuza gidebilir ki bu parfümün neden bu kadar çok sattığını buradan anlayabiliyorum. Çünkü açılışı çok güzel arkadaşlar. Özellikle devamını denemenizi, yani en azından 1-2 gün boyunca sıkarak parfümün devamının nasıl olduğunu görmenizi isterim. Dolayısıyla devamında gelen bu kestane ve vanilya kokusu eğer hoşunuza giderse bu parfümü almayı düşünebilirsiniz arkadaşlar. Özellikle sıkça partnerinizle buluşmaya gidiyorsanız bence güzel bir seçenek olabilir. Ve Armani Stronger With You için yapacağım yorumlar burada sona eriyor. Başka bir parfüm videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.